Ermenistan ordusu Başbakan Paşinyan ve hükümetine istifa etme çağrısı yaptı. Şimdi konuyu TGRT Haber Ankara Haber Müdürü Ahmet Sözcan ve İhlas Medya temsilcisi Batuhan Yaşar birlikte değerlendirecekler. Ankara'ya gidiyoruz ve sözü Ahmet Sözcan ve Batuhan Yaşar'a bırakıyoruz. Kolay gelsin diyerek.
Teşekkürler Meltem. Sen de altını çizdin. Ermenistan'da hareketli dakikalar yaşanıyor. Ermenistan ordusu Paşinyan'ı göreve bırakmaya, istifaya çağırdı. Paşinyan da destekçilerini sokaklara davet etti. Dolayısıyla şu an itibariyle Ermenistan'da bir bilek güreşi yaşanıyor. Kimin kazanacağı henüz belli değil. Peki bundan sonra ne olabilir? İşte bütün bunları İhlas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar'la konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz de daha önceki yayınlarımızda ve yazılarınızda hep dikkat çekiyordunuz. Yani Ermenistan Azerbaycan karşısında hezimete uğradıktan sonra Paşinyan'ın daha fazla o koltukta oturamayacağını vurgulamıştınız.
Doğru. Değil mi?
Nasıl değerlendiriyorsunuz gelinen noktayı?
Değil mi? Ne günlerden gelindi. Halaylar çekiyordu Paşinyan. Sonra karısıyla ateş etme görüntüleriyle <laughs> şov yapıyordu. Şimdi düştüğü duruma bak. Aslında Ahmet, yani çarşambanın gelişi perşembeden belli olur diye bir söz var ya. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye. Dolayısıyla Paşinyan'ın aslında bu darbenin darbe dışında baktığımız zaman darbe olmasa da Paşinyan'ın çok fazla bu şekilde devam edebileceği çok öngörülemiyordu. Yani birçok nokta var. Aslında Paşinyan yeni zor durumda değil. Savaş başladı. Üçüncü gün zaten savaşın gidişatı belli oldu. Baktı işte Putin telefonlarına çıkmadı. Hatta Macron telefonlarına çıkmadı. Yani o kadar etkisiz hale geldi. Ama sonra işte burada bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Amerika ve Fransa'da yaşayan diaspora da Paşinyan'ı yalnız bıraktı. Yani burada sadece Paşinyan'a Paşinyan olarak bakmak çok doğru olmaz. Şunu da hatırlatalım sevgili izleyicilerimize. Paşinyan Soğuk Savaş sonrası dönemin bölgedeki tek temsilcisi olarak kaldı. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu çok önemli. Ama işte Yunanistan'ın yaptığı gibi hegemonik güçleri arkasına almaya çalıştı. Ne yaptı? İşte iktidarını perçinleyebilmek için dediğim gibi birazcık da Macron'un itmesiyle, birazcık da diasporanın işte kendisini galeyana getirmesiyle Azerbaycan'a girdi. Azerbaycan'a saldırdı. Füzeler atmaya başladı. Sonra bir baktı ki o Azerbaycan eski Azerbaycan değil. Ardından işte müthiş bir şekilde savunma hattı oluşturuldu. Türkiye devreye girdi ve savaşı kaybedeceğini anladı. Ne yaptı? Yunanistan gibi uluslararası ekonomik güçleri arkasına almaya çalıştı ama gerçekten yalnız kaldı bu noktada. O da çok önemli. Şimdi Paşinyan'ın tamam olaylar beklediği gibi gelişmedi. İşte Macron birkaç kuru sıkı laf, işte Avrupa Birliği birkaç kuru sıkı lafın dışında hiçbir şekilde ne silah yardımında bulundular ne bir şey yaptılar. Oradan sonra da Paşinyan ortaya çıktı. Birden devam ettirdi. Acaba son kozumu oynarsam ne olabilir? Olay benim lehime döner mi dönmez mi gibi bir şeye girdi. Ne yaptı? Ne dedi mesela, çok önemli. Bu bir Ermeni-Azeri savaşı değildir dedi. Ne dedi? Devamında da bu bir Müslüman-Hristiyan savaşıdır dedi. Ardından da işte Türkiye'nin öncülüğünü yaptığı Müslümanların durdurulması lazım, yoksa Viyana kapılarına dayanacaklar dedi. Bak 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 nerelere getiriyor. Devam etti. Türkiye Osmanlıcılığa geri dönüyor dedi.
Batı'yı gaza getirmeye çalışıyor bir anlamda.
Evet evet, yani burada hedefi ve Türkiye'nin hedefi Batı medeniyetini yok etmek dedi. Yani gelin diyor benim arkama. Her şeyi yaptı. Bir amuda kalkmadığı kaldı gerçekten ama Tilki Paşinyan gerçekten bakıldığı zaman ordunun darbesini konuşacağız ama ondan ayrı baktığımız zaman gerçekten zor durumda. Ama Paşinyan'ın iktidara gelişini de hatırlatayım ben sana. Paşinyan da işte böyle halk ayaklanmaları, halkın gösterileriyle geldi. Hani sonuçta şimdi yine kendisine yapılan protestolarla gönderilmeye çalışılıyor ama Paşinyan'ın gelişi de bunun gibiydi. Dolayısıyla devre dışı bıraktı kimi? Bölgedeki en büyük aktör Rusya'yı. Yüzlerce Erivan'da Amerikan yanlısı, Batı yanlısı şeyler açıldı, NGO'lar açıldı, STK'lar açıldı. Yani Amerika'nın Amerika'ya, Rusya'ya yakın bürokratların hepsinin kellesini aldı. Dolayısıyla Rusya'dan uzaklaştı adım adım, ülkesini de uzaklaştırmaya çalıştı ve Batı'ya yanaşmaya çalıştı. Paşinyan'ın bu özelliğini de unutmamak lazım. Yani burada gerçekten kendi aklınca işte Ukrayna ve Gürcistan gibi Ermenistan'ın turuncu devrimini gerçekleştirdiğini, hatta Ukrayna'nın turuncu devrimini gerçekleştirdiğini Batı'ya deklare etmeye çalıştı Ahmet. Ama gerçekten bir taraftan Amerika ile yakınlaşırken tabii Rusya bütün bunları görmeyecek kadar, gözünü kapatacak kadar da saf değildi. Gerçekten şimdilerde de Paşinyan işte bütün bu yaptıklarının karşılığını buluyor. Ama şunu da gördük, diasporanın kağıttan bir kaplan olduğunu gördük. Diasporanın aslında Ermenistan'ı bir maceraya sürüklediğini, maceraya ittiğini çok net bir şekilde görmüş olduk. Ve gerçekten Paşinyan savaş sırasında başımı fazla ağrıtma, Batı'dan aldığı cevap da açıktı. Çünkü sessiz kaldı. Hiçbir şekilde olayın içerisine girmemeye çalıştı. Paşinyan'a ve Ermenistan'a askeri anlamda bir mermi göndermedi Batı, bir mermi. Diaspora o kadar sesini yükseltiyor. Ne yaptı? Hani Ermenistan ordusuna nasıl bir yardım da yaptı? Koca bir hiç. Dolayısıyla burada gerçekten Gerçekten olaylar başından itibaren, savaşın hemen başından itibaren Paşinyan'ın aleyhinde gelişti. Burada Türkiye'nin gerçekten attığı adımlar çok önemliydi dış politikada ve uluslararası hukuk çerçevesinde. Bu Karabağ Savaşı'nı da bu şekilde ele aldı. Dünya kamuoyunun Azerbaycan'ın hamlelerine, Türkiye'nin hamlelerine aslında sesini çıkartmamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de neydi? Türkiye'nin yaptığı arka kapı diplomasisi ve Türkiye'nin yaptığı diplomatik ataklardı. Dolayısıyla Paşinyan beklenen sona doğru gidiyor aslında.
Zaten hezimete uğradıktan sonra Azerbaycan karşısında halk hareketleri de hiç durmadı.
Evet.
Muhalefet istifaya çağırdı.
Hatta muhalefet bir iktidara namzet, yani Paşinyan'ın yanına getirebileceği bir isim üzerinde de uzlaştı. 20 küsur orada muhalefet partisi var Ahmet.
Evet, zaten o halk hareketleri de bir yandan devam ediyordu. Şimdi bu ordunun çağrısı da tuz biber ekmiş oldu olayın üzerine. Şimdi Genelkurmay Başkanı'ndan yapılan açıklamada şu deniyor, yayımlanan bildiride, muhtırada diyelim.
Evet. Evet.
Paşinyan hükümetinin kritik ve yeterli kararlar alamayacağı, bunlara haiz olmadığı söyleniyor.
Evet.
Yani artık Paşinyan'a deniyor ki senin görevi bırakman gerekiyor. Ancak Paşinyan geri adım atmadı. Sosyal medya hesabından bir çağrıda bulundu. Destekçileriyle beraber sokağa çıktı. Peki bu bilek güreşi nasıl sonuçlanır sizce?
Evet, aslında öngörülü olmak da ayrı bir şey. Yani biz bunu Türkiye Gazetesi'nde yazdık. Paşinyan gidici başlığıyla. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Hani sen gidip bu kadar şov yapıp işte siyasetçi misin, şovmen misin belli olmayan birisi. Tabii ki Türkiye, biraz önce Dışişleri Bakanı'nı dinledik. Başından itibaren dünyanın neresinde olursa olsun, kime karşı yapılırsa yapılsın darbelere karşı. Ama Ahmet, burada sana şu soruyu <laughs> yönelteyim. Şu ana kadar Batı'dan herhangi bir açıklama geldi mi?
Gelmedi.
Hani yani siz madem Paşinyan sizin adamınız, korusanıza işte bu darbe, işte Rusya, yani düşünsene işte taraflara itidal mi?
Rusya'dan geldi sadece.
Yani şurada şunu göreceğiz şimdi. Fransa ne diyecek? Amerika ne diyecek? Avrupa Birliği ne diyecek? Taraflara itidal çağrısında mı bulunacak? Yoksa bu darbedir diye açıktan, yani bence Batı'nın çok net bir şekilde bu darbedir ve biz seçilmiş hükümeti, demokratik hükümeti destekliyoruz demesi gerekir. Ama kaç saat geçti aradan? Yani Rusya bile açıklama yaptı, taraflara itidal çağrısında bulundu. Ama bir turnusol kağıdı görevini görecek Batı. Batı'nın yüzü. Rusya'yı mı suçlayacak? Çin'i mi suçlayacak? Çin'de var işin içinde. Paşinyan'ı mı suçlayacak? Orduyu mu suçlayacak? Ama bu kadar beklemenin bir anlamı yok ki. Hemen harekete geçmesi lazım. Gerçekten Bu taraflara itidal çağrısı aslında biliyorsun Türkiye'de de 15 Temmuz sırasında Amerika'dan gelen ilk açıklama öyleydi. Çok üzücüydü. Türkiye'de bunun cevabını ne zaman verdi? Kongre binası basıldığı zaman çok net bir şekilde ironiyi ortaya koydu ve dedi ki taraflara itidal çağrısında bulunuyoruz dedi. Bu aslında hala işte anlamayanlar için anlatalım. Amerika Birleşik Devletleri'ne 15 Temmuz gecesi verilen açıklamanın çok net yanıtıydı. Dolayısıyla bunu hiçbir şekilde unutmamak lazım. Bir de tabii Batı'nın ikiyüzlülüğü ortaya çıkacak. Sadece açıklamayla yetmez. Ya Paşinyan sizin adamınızsa demokratik hükümeti desteklemek için elinizden geleni yapın, her şeyi yapın. Ama gerçekten Türkiye savaşın ardından, Azerbaycan'ın kazanımlarının ardından harekete geçti. Ne dedi? Bölgede bir şey toplayalım. Ülkeler bir konferans düzenleyelim ve Ermenistan'ı dünya kamuoyunun önüne getirelim, önüne çıkartalım. Burada da Türkiye'nin aslında çabasını unutmamak lazım. Yani bir pakt oluşsun. Burada barışı destekleyen, Ermenistan'ın bir dünya devleti, yani dünya devleti gibi hareket eden bir devlet olduğunu dünyaya gösterelim dedi. Ama gerçekten burada çok net, hani Türkiye'nin tavrı Paşinyan'a mavi boncuktu. Yani mavi boncuğu gönderdi veya zeytin dalını gönderdi. Artık hangisini diyebilirsek diyebiliriz. Ama burada gerçekten Paşinyan başarısızlığının bedelini ödemek zorunda. Bu orduyla da olabilirdi. Başka şekilde de, yani orduyla olmasa zaten Paşinyan bir şekilde, çünkü çok büyük bir ekonomik darboğaz var. İnsanlar aç. Yani o kadar kötü ki durum Ermenistan'da. Bir de Ahmet bütün askeri kapasitesini kaybetti. Yüzlerce, binlerce askeri savaş sırasında öldü. O kadar o füzeleri, işte şimdi İskender füzeleri üzerinden bir şey yapılıyor ya.
Rusya'yı suçladı.
Evet.
Paşinyan'ın bir açıklaması vardı.
Ne dedi? Bak zaten bir işe yok, patla ya çöp dedi bu füzeler dedi.
İskender füzeleri patlamıyor dedi. Yani biz evet savaşı kaybetmemizin nedenlerinden bir tanesi de bu İskender füzelerinin patlamaması diyor. 100 tane atıyorsunuz, 10 tanesi anca patlıyor dedi.
Evet.
Rusya'dan da sert tepki geldi buna.
Tabii.
Yani Rusya da kendi silah kapasitesinin eleştiri konusu olmasını çok sıcak bakmadı.
İşte tabii hiç istemiyor. Yani burada zaten hem Rusya'ya yakın bürokratların, üst düzey bürokratların Paşinyan tarafından biçilmesini hazmedemedi. Peşin bir defa şu net. Rusya Paşinyan'ı indirmek istiyor.
O zaman bu darbe girişiminin ardında Rusya vardır diyebilir miyiz?
Yani Rusya yoktur diyemeyiz. Yani bakıldığı zaman hiç haz etmiyor. Ya telefonlarına çıkmıyordu Putin. Şimdi Ahmet, Türkiye'nin ordusu ne? NATO ordusu diye geçiyor değil mi? Ben sana söyleyeyim. Ermenistan'ın ordusu Paşinyan'dan bağımsız olarak ne ordusu? Varşova Paktı ordusu.
Yani bunu hiç kimse aklından çıkartmasın, bunu da unutmasın. Ermenistan'ın ordusu Varşova Paktı ordusu ve Rusya eğitiminden geçmiş, Rus silahlarını kullanan, Rus tedrisinden geçmiş, komutanlarından bütün komuta kademesi, Genelkurmay Başkanlığı'ndan ta aşağıya kadar hepsinde Rus hayranlığı olan bir ordudan bahsediyoruz. Bugün işte burada bir şey var. Paşinyan demin ne dedi? Güvenliği polis sağlayacaktır dedi.
Evet.
Ya orduya karşı polisi öne sürüyor. Dolayısıyla bunu da hiçbir şekilde unutmamak lazım. Bir iki şey var. İşte Haçlı Savaşı çağrısında yapan gerçekten Paşinyan'ın yaptığı şeyleri unutmamak lazım ve Türkiye'yi hedefe koydu ve bir savaş çıkartmaya çalıştı. Bölgesel bir savaş çıkartmaya başladı. Burada gerçekten Genelkurmay Başkanlığı da en son harekete geçti ve bu savaşın başarısızlığı sana aittir. Çünkü durup dururken saldırdın. Elimizdeki topraklardan olduk. Yani topraklardan olduk derken Dağlık Karabağ'dan olduk diyor. Ordunun da burada savaşı sen yönettin. Genelkurmay Başkanı'na bırakmadın. Bütün adımları sen attın diyor çok net bir şekilde. Burada en önemli noktalardan bir tanesi de Paşinyan'ın istifasını sadece Genelkurmay Başkanı'nın değil, ordunun bütün üst düzey komutanlarının birlikte istemesi. İşte görevden aldım diyor. Öyle görevden aldı falan bunlar şu an için çok mümkün görünmüyor yani.
Zaten Cumhurbaşkanı da imzalamamış.
Evet, evet, tabii imzalamadı yani sonuçta nasıl imzalasın?
Hani.
Arkasında kim var? Rusya.
Evet.
Öyle kolay değil bunları imzalamak. Yani iş gerçekten bir kör düğüme doğru gidiyor. Burada aslında hemen harekete geçti. Harekete geçmesinin nedeni kendisinin koltuğunun hatta başka şeylerin de olabileceğini gördü. Hemen sokağa çıktı ve halkı sokağa davet etti.
Bu arada görüntülerde yansıyor.
Şimdi evet görüntüler, evet şimdi burası parlamento binası ve Erivan'daki ana meydana yürümelerini istedi bütün halkın.
Parlamento binası önü.
Dışarıdan baktığımız zaman gelişmelere gerçekten Rusya ile Paşinyan arasında bir bilek güreşi gibi görünüyor. Bütün bu gelişmeler aslında gerçekten ne olacağını zaman gösterecek ama bütün bu gelişmeler Batı mı kazanacak, Rusya mı kazanacak sorusunun cevabını da bize gösterecek. Yani Batı mı kazanacak, Rusya mı kazanacak ve burada yeni dünya düzeninde bu çıkan mevzu, bu çıkan problem, bu çıkan sorun Batı'nın başını çok ağrıtacak. Çünkü bu Ermenistan'daki iç karışıklık çok böyle bugünden yarına bitecek gibi görünmüyor. Aslında muhalefetin çıkarttığı liderin de silik bir isim olması, lider vasfının veya vizyoner kapasitesinin olmaması da burada Ermenistan'ın elini kapatıyor.
Eski Başbakan Vazgen Manukyan'ı muhalefet destekliyordu.
Evet, yani o adam çok böyle hani bu karışıklıkta, çünkü herkese yakın, herkese işte ne dağıtan, mavi boncuk dağıtan bir isim.
Ahmet, yani iş Azerbaycan savaşından sonra oldu, bu mağlubiyetten sonra oldu, ağır bir darbe aldı. Askeri kapasitesinin tamamına yakınını kaybetti ve Paşinyan'ın başına gelenler, hani bu ordu istifasını istemeseydi zaten muhalefet istiyordu. Ama ordunun harekete geçmesi ne baktığımız zaman bizim yönümüz Rusya'ya doğru bakıyor. Yani burada bunu hiçbir şekilde unutmamak lazım. Ama bu içerideki karışıklık, Azerbaycan'daki bu karışıklık çok bitecek gibi görünmüyor ve bizim sınırlarımızın hemen dibinde.
Efendim son bir dakikaya giriyoruz.
Bir de şey çok önemli.
Evet.
Bu İskender füzelerini, Genelkurmay Başkanı'nın nasıl bir şahin olduğunu sevgili izleyicilerimize hatırlatalım. İskender füzelerini ben ateşlemek istedim. Nereyi vuracaktım diyor. Bakü-Ceyhan petrol boru hattını. Nereyi vuracaktım diyor. Azerbaycan askerlerinin toplanma alanını.
Evet, son bir dakika içerisine giriyoruz. Paşinyan'ın kalması ya da gitmesi Türkiye, Ermenistan ya da Azerbaycan, Ermenistan ilişkileri nasıl etkiler? Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri bundan sonra nasıl olabilir? Yani Paşinyan'ın kalması ya da gitmesi Türkiye açısından iyi midir, kötü müdür?
Ya Türkiye böyle bakmıyor. Türkiye demokratik olarak seçilmiş kim varsa ben onunla çalışırım diyor. Zaten Türkiye elini kime uzattı barış dalını, zeytin dalını? Paşinyan'a uzattı. Gel burada bir konferans düzenleyelim, bir pakt kuralım. Sizi dünya kamuoyuna alalım, önüne alalım bu adımları atarsan dedi. Ama Paşinyan bir tilki. Kendi oyununda boğulmuş, kendi oyununda mağlup olmuş görülüyor. Bunu da atlatsa bile ordunun darbesini çok, ben hani Rusya'nın burada çok ciddi bir şekilde baskıladığını da görüyorum. Ama hani siyaseten de Ahmet, Paşinyan'ın bu ağır mağlubiyet sonrasında iktidarda kalabileceğini düşünmüyorum. Şunu diyorum çok net, Paşinyan gidici.
Efendim çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İhlas Medya Ankara temsilcisi Sayın Batuhan Yaşar'la birlikte Ermenistan'daki son olayları değerlendirdik. Darbe girişimi ve Paşinyan'ın buna karşı atabileceği adımlar ve bundan sonrasına ilişkin gelişmeleri konuştuk. İşte bütün bunların detayları TGRT Haber bültenlerinde olacak. Bizden ayrılmayın.